Merhabalar hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar. Bugün yengen sandviç yapacağız. Çeşit çeşit yengenler var biliyorsunuz. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yengen sandviç diye karışık sandviçler, karışık tostlar, bir sürü şeyler yapılır. Ama Antalya usulü olan biraz farklıdır. Ben üniversiteyi kazandım. 90'lı yılların sonunda geldim Antalya'ya. Zaten geldikten sonra da dönemedik. Antalyalı olduk. Çok da seviyorum Antalya'yı ve Antalya'da yaşamayı. Antalya'ya özel bu sandviçi ilk üniversite dönemimde burada tadına baktım. Çok beğendim. Hala devam ediyor. Bunu Antalya'da yapan 3 tane çok meşhur büfe vardı. Çoğu yerde yapılır ama en popüler Işıklar'da. Işıklar'da kulüp kavşağının köşesinde tam dolmuş durağının olduğu yerde eski stadyumun önünde 3 büfe vardı. Bu büfeler şimdi yıkıldı oranın restorasyonu gereği. Kimisi franchise oldu, kimisi kendi şubelerini açtı, kimisi devam etmiyor. Ama bu Antalya usulü yengen çok spesiyel bir sandviçtir. Çok fazla bol malzeme olmaz içinde, az da olmaz. Turşulu, sosisli, sucuklu, kaşarlı yapılışını göstereceğim. Bunun çok özel bir ekmeği vardır. Bu Antalya'da özel fırınlar yapar, yengen ekmeği diye. Bu ekmekten de buldum ve aldım. Ama bunu tabi bulabilmek yapıyordur. Benzerlerini bulabilirsiniz. Şimdi bunu yapacağım size. Hep beraber izleyeceğiz nasıl yapıldığını ve ben yiyeceğim. Zaten çok da özledim şu dönemde. Yapmayı çok istiyorum. Yemeği de çok istiyorum. Ve şimdi mutfağa geçiyoruz. Size Antalya usulü yengen sandviç yapacağım. Hadi bakalım. Antalya usulü yengen özel bir sandviç. Daha önce de dediğim gibi Antalya usulü yengenimiz için dilimlenmiş sucuğumuz var. Hani bunu dilimleyebilirsiniz. Ben kolay olsun diye dilimlenmiş aldım bu sefer. 3 tane yapacağım ben. 3 tane için 3 tane sosisimiz var. Özel yengen ekmeğimiz var. Bu yengen ekmeğimiz sandviç ekmeğinden biraz büyüktür. Ama bütün ekmektir. Şu şekilde gördüğünüz gibi. 4-5 adet büyük salatalık turşumuz var. Dilimlenmiş. Ben gene dilimlenmiş aldım. Siz dilimleyebilirsiniz. Bunun daha kolay oluyor bu şekilde kullanmak. Dilimlenmiş taze tostluk kaşar peynirimiz, ketçabımız ve mayonezimiz var. Şimdi yapmaya başlıyoruz. 3 tane sosisimiz var demiştim. 3 tane sosisimizi aldım. Daha önceden bakın çok az bir su var burada. Suyun içinde hiçbir şey yok. Tuz, salça, hiçbir şey yok. Attım. Sosisler bunun içinde çok kısa bir süre pişecekler. Çok kısa bir haşlanma süresi geçirecekler. Ondan sonra normalde saç üstünde yaparlar. Şimdi biz böyle, benim büyük bir tava var. Ben bunu saç niyetine kullanıyorum. Bu bayağı büyükçe bir tava. Bunu altını yakıyorum. Saç niyetine ben bunu kullanacağım ekmekleri kızartmak için. Bu işler olurken ben ekmeklerimi keseceğim şimdi. Ekmeklerimi aldım. Bunlar özel yengen ekmeği. Bakın normal sandviç ekmeği bu boyutta olur. Şurayı bir gösterelim. Normal sandviç ekmeği bu boyutta olur. Bakın farkı şöyle bir görelim. Enine ve boyuna çok daha büyük normal sandviç, piyasadaki sandviç ekmeklerinden şöyle şöyle gösterelim. Çok daha büyük. Evet, şimdi kesiyoruz.
Ekmeğimizi güzelce kesiyoruz. Şöyle açıyoruz. Daha sonra ikinci ekmeğimi de keseceğim. Bu arada sosislerim pişiyor. Evet, Antalya usulü yengen. Of, sosisler çok güzel kokmaya başladı. Bunu da kestik güzelce. Ne yapıyoruz? Hemen bunları alıp saç tavamızın önüne ya da teker teker yapalım. Açıyoruz. Kızarması için koyuyoruz. Bu arada burada sosislerimiz pişiyor. Şimdi bu ekmek kızaracak. Kızardıktan sonra yapmaya başlayacağız. Evet, ekmeklerimiz kızarıyor. Şimdi size turşunun kesimini göstereceğim. Bir tane turşumuzu aldık. Hop, ortadan ikiye, kalan tarafını jülyen. Aynı normal sosisli sandviçin içine, artistin içine keser gibi. Hop, bir tane daha aldık. Ortadan ikiye, hop, jülyen. Hop, bu şekilde turşularımızı kesiyoruz. Turşularımızı mümkün olduğu kadar simetrik, ne küçük ne büyük doğruyoruz. Şöyle hatta <laughs> hepsi eşit olması için. Büyük turşu olması önemli arkadaşlar. Tabii bunları tepsilerce keserler buradaki Antalya'da yengen yapan büfeler. Hazır durur. Bunların da kesikleri var ama ben çok lezzetli bulmuyorum doğranmış turşuları. Bunun için kendim doğruyorum. Evet, bu şimdilik benim bugünkü 3 tane sandviçime yetecek bu turşu. Ekmeğimiz kızarıyor. Sosislerimiz burada. Sosisleri çok pişirmedik dediğim gibi. Sucuklarımızı atıyoruz. Ekmeğimiz kızarıyor. 5 tane sucuk. Sucuklar piştikten sonra sucukları ekmeğin içine alırlar ustalar. Üstüne kaşarı koyarlar ama ben biraz kaşarı erimiş sevdiğim için direkt sucukların üstüne koyacağım gene. Tabii bunları biz yediğimizde bu şeyler yoktu. Zincir hamburgerciler. Evet, şimdi kaşarımı koyuyorum. Biraz şöyle alacağım. Ekmeğin kızarması hızlı olsun. Ocak ekmeğin altına gelsin. Kaşarımı koyuyorum üstüne.
Böyle bir el, eğer ekmek bastırıcınız yoksa, ben bulamadım şimdi, vardı benim döküm. Elinizle şöyle şöyle hafif bastırabilirsiniz. Ekmeğin kızarmasını bekliyoruz biraz. Çok da değil. Bu arada sosisimizi hazırlayacağım. Sosisin bir tanesini alıyoruz. Haşlanmış sosisi hop buraya. Turşumuzu da koyduk. Dediğim gibi ketçap mayonezi aslında aynı tarafa koymak çok adetim değildir benim ama bu sandviçin tarzı bu şekilde. Bakın aynı Antalyalı ustalar gibi attım. Bunun mayonezi çok sevmeyen bir arkadaşa yaptığım için az koyacağım. Evet. Yengenimiz hazır. Hop. Afiyet olsun. Evet efendim, Antalya usulü yengenimizi yaptık. Şimdi sıra yemeğe geldi. Çok da özenerek yaptım. Çok da özlemiştim. Şimdi tam istediğim gibi olmuş. Arkadaşlar içinde sosisimiz, ketçabımız, mayonezimiz, turşumuz, sucuğumuz, kaşar peynirimiz var. Çok güzel. Tam Antalya usulü olmuş. Tam benim istediğim lezzette olmuş. Ben bunu yiyeceğim. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Bunu yiyeceğim ben. Soğumaması gerekiyor. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bizim çana tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben yengen yiyorum. Görüşmek üzere.